Milletvekilimiz Halil Etyemez'i Gazi Meclisi'nde ziyaret ettik. Hakimler ve Savcılar Kurulu 1. Daire Başkanı Halil Koç'u ziyaret ettik. Esnaflarımıza hayırlı işler temennisinde bulunup mübarek regaib kandillerini kutladık. Şehit Cumhuriyet Savcımız Hakan Kılıç'ın şehadetinin 10. yılında dualar ile andık. Büyükşehir Belediye'mizin ilçe yatırımları tanıtım programına katıldık. Ziraat Odası Başkanımız Abdullah Çelik'i ziyaret ettik. Yalçın Bozkır ve yönetimine hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Esnaflarımızı ziyaret ederek hayırlı işler temennisinde bulunduk. Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanımız Bahattin Öztürk'ü ziyaret ettik. Karapınar Süt Birliği Genel Kurulu'na katılarak yeniden başkanlığa seçilen Mehmet Tartan'ı tebrik ettik. Karapınar Belediye Başkanımız Mehmet Yaka'yı ziyaret ettik. Taksici kardeşlerimizi ziyaret ederek sohbet ettik. Konya basınımızı Ereğli'mizde ağırladık. 2022 yaz dönemi yatırım programı toplantısına katılarak Ereğli'mize yapılacak olan yatırımları Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay ile istişare ettik. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Hüseyin Aydın'ı ziyaret ettik. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Sayın Faruk Özçelik'i ziyaret ettik. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Leyla Şahin Usta'yı ziyaret ettik. Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Ayşe Keşir'i ziyaret ettik. Tarım ve Orman Bakan Yardımcımız Sayın Fatih Metin'i ziyaret ettik. İlçemizde yeni faaliyete geçen Hulusi Keleş kardeşimizin manav dükkanına hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Belciyaş mahallemizde hemşerilerimiz ile buluştuk. Teşkilat mensuplarımız ile birlikte yerli ve milli aşımız Turkovac aşımızı yaptırdık. 500 Evler mahallemizde hemşerilerimiz ile buluştuk. Ereğli Fırıncılar Derneği Başkanı İsmail Dargeçit ve yönetimini ziyaret ettik. Çömlekçi mahallemizde hemşerilerimiz ile buluştuk. Toros mahallemizde mahalle yönetimimiz ve hemşerilerimiz ile buluştuk. Hemşerilerimizin Miraç Kandilini kutladık. Öğrenci servis aracındaki kazada yaralanan öğrenci kardeşlerimizi ziyaret ettik. Haftalık olağan yönetim kurulu toplantılarımızı gerçekleştirdik. Genç kardeşlerimizin mutlu günlerine şahitlik ettik.